Arkadaşlar devam ediyoruz. Karşı, karşılaştırma serimize devam ediyoruz. Bu videoyu ım, ım, karşılaştırma şeyinde çektim. Hani kendi hesabımı karşılaştırdım ya. Arkadaşlar ama bu videoyu belki yarın yüklerim. Ama yirmi bin otuz bin like bekliyorum yani. Atmazsanız da yükleyeceğim ha. Ama neyse, karşılaştırmaya başlayalım. Yalnız unutmayın, bu videoyu yarın yükleyeceğim. Ve bunu biliyorsunuz. Yüklemesem mi acaba yarın? Ben yarın yüklemeyeceğim arkadaşlar. İkisini de bugün yükleyeyim. Ve bakın bu da Aras'ın yaptığı combo. Bakın bomboş bir ev kombosu. Buradan çıkalım ya. Aras oraya hiçbir şey koymadı arkadaşlar.
Çıkarmaya çalışıyor.
Hesabıyla ilgilenmedi.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Işıl geldi.
Arkadaşlar.
Merhaba. Ama Aras bu evden benden daha bakımlı. Eşyalarını yerleştirmemiş.
Bunun bir çocuk olsa tanınmaz.
La. Ben de bu şemsiyeden istiyorum. Alacağım. Ama düzensiz bir ev. Yani söyleyeyim arkadaşlar. İkinci katı ikinci katını da göstereyim mi?
Şimdi takip cihazı takip cihazı bir yeri gördüm aslında.
Arkadaşlar zaten e, arkadaşlarla ev soyduk videosunda görmüşsünüzdür.
Niye?
Çünkü ikinci kattan başladık.
Yok kız, arabayı ne alacağım?
Tamam kaldı, sen satsın onu.
Yalnız villa benden çok daha fazla iyi. Yalnız arkadaşlar bu puanları bana sayın. Benim evime sayın. Çünkü bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar. Aras hiç dokunmuyor.
Aşkım yok, bulamadı amca.
Bakın bunların hepsi benim emeğim.
Yalan da olabilir.
O yüzden puanınızı bana atıyorsunuz. Aras'a sıfır verip bana on ya da dokuz verebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım gerçekten.
Bunun şeye gitmez ki.
Takip cihazı insan olmasın.
Arkadaşlar ya.
Evet, şu kadarcık, şu kadarcık takip cihazı ne kadar büyük?
Çıkalım. Bak bunları da ben yaptım arkadaşlar. Bu kadar kıyafeti kim yaptı zannediyorsunuz?
Mutlaka bir yerde ışıkların kırmızı geliyor.
Kıyafet aşkı olamaz ya.
Ama detaylı bakmam lazım ona. Yani gidecek mi o oraya?
Bakın böyle şeylerimiz var arkadaşlar.
Gitmiyor oraya.
İşte böyle şeylerimiz. Bunların hepsi ben yaptım. O yüzden buradaki bütün gördüğünüz puanları bana atıyorsunuz arkadaşlar. Atmazsanız küserim. Bakın squishy'ler böyle falan. Bakın. Ve
Nerede? Nasıl?
Çocukların yedi yaşında olmadığının farkında mısın?
bakın burada popitimiz var. Teknoloji de var. Böyle baloncuk şeyimiz.
Ya ben aşkım.
Böyle şeylerimiz de var. Burada kıyafetlerimiz falan var. Squishy'ler.
Ya çekil ben yapayım
Burada yine squishy'ler var. Robot köpek. Bunların hepsini ben yaptım.
Gitti.
Ya ben en çok şunu seviyorum ya. Bu çok güzel.
He?
Bunu da çektik robottan.
Daha erken değil mi?
Bakın burada kıyafetlerimiz, squishy'lerimiz falan. Bekle ya şu ne? Onu bir merak ettim.
Benim yemek ne olacak?
Vay. Aldığım şeyleri ben unutmuşum ya. Bakın burada okuldan kalma şeyler falan.
Ya sen arası alma.
Çember nereden geldi? Lan bunların ne? Aldığım şeyler bazen unutabiliyorum. Bakın burada squishy'lerimiz var. Burada yine böyle bir şeyimiz var. Bunu bilmiyorum. O zaman arkadaşlar karşılaştırma videosu bitti mi? Bitmedi tabii ki. Adaya videosunu, adaya videosunu sildiğim için arkadaşlar onu umarım izlememişsinizdir. İzlemeyin arkadaşlar. İzlediyseniz de beyninizden silin o şeyi, tamam mı?
Dün İbne yemeğe geldi.
Kötü örnek o.
Ha.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın adaya ev yaptığım şeyi.
Diyorum, evde diyorum ev sushi falan var.
Bakın burada falan bir şeyler var. Bir şeyler bir şeyler var. Bir milyon tane kıyafetimiz. Burada kıyafetlerimiz yine. Ayakkabılarımız falan. Ben bunları çok kıskandım. Ben bunları çok kıskandım arkadaşlar. Kendime almadığım için pişman oldum. Ama ne yapalım, hediye hediyedir. Geri alınmaz. Hmm. Neyse adadan giyiyorum ben zaten ya. Bir şey olmaz. Evet. Yalnız ben şu işi çok sevdim ya. Bakın ya çok güzel. Kendi evime istiyorum ben bundan. Alacağım zaten. Hayır, buraya geçiyoruz. Arkadaşlar ben galiba dayanamayacağım, alacağım bir tanesini. Adacığım senden ufak bir şey alıyoruz. Tamam lan. Bu burada ne arıyor? Hı? Ne arıyor bu burada? Lan. He. E doğru. Doğru. Ben kendi hesabımla Aras'ın hesabını çok karıştırdım bu arada. İkinci katımızda neler var? Vay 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 vay. Ya Aras'ın nasıl benden daha çok eşyası olabilir? Hiç harcamadığı için. Evet, bunu alıyoruz. Ve devam ediyoruz. Şunu bir koyabilir miyim? Alta inelim.
Bakın burada bir koltuk var. Bunları yine ben aldım. Buradaki bütün süsler benim işim arkadaşlar. Bakın buradaki bütün eşyalar falan. Hepsini ben aldım. Burada böyle şeyimiz var. Eşyalarımız falan. Dolabımızda da böyle şeyler var. Yakında buraya da evcil hayvan alacağım ben. O zaman hadi videonun sonuna gelelim. Diğerkinde yapmamıştım bunu. Umarım bunu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Atabiliyor muyuz şu bardağı? Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada şu kedi eşyaları yeni gelmiş ha. Azıcık acımışlar. Hadi bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum. Gidiyorum ve kapatıyorum.